Yeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Bu video aracılığıyla nerede izliyorsanız, günün hangi saatinde bizleri seyrediyorsanız sesimizin sözümüzün ulaşmış olduğu herkese, her yere sevgilerimizi ve selamlarımızı iletiyoruz. Gerçek dinleyici olmaktan bahsettik. İletişimdeki yerini konuşmaya çalıştık dinlemenin. Ve birçoğumuz inanıyorum ki ya ben zaten dinliyorum. Muhatabımı dinliyorum, eşimi dinliyorum, çocuğumu dinliyorum, anne babamı dinliyorum, arkadaşımı dinliyorum gibi düşüncelerini dile getirmiş de olabilirler. Şimdi bu videoda biraz dinleme çeşitlerinden ve dinleyici çeşitlerinden bahsedelim ve biz bakalım acaba hangi kategoriye giriyoruz, hangi türdeki dinleyiciyiz? Kendimizle ilgili bir hem tanışma olsun bu, hem hangi tür dinleyici grubuna girdiğimizle ilgili bir fikrimiz olsun ve inşallah hayatımıza uyguladığımız yine farkındalık oluşturabilecek bir video olsun temennisiyle başlıyoruz. Evet, dinleyici türlerinden bahsetmeye başlayalım. Hangi tür dinleyiciler var? Mesela görünüşte dinleyici olan insanlar var. Bu dinleyici türündeki insanların evet, gözleri konuşmacının üzerindedir. Onu takip ediyor ve dinliyor gibi görünür ama aklı başka yerlerdedir. O anda başka şeyler düşünür, odaklanamayabilir veya önemsemeyebilir. Fakat bir yandan da karşısındaki kişiye ayıp olmasın diye de dinliyor pozisyonda görünebilir. Bununla ilgili aklıma gelen bir fıkrayı paylaşmak istiyorum. Birisi genç, birisi yaşlı, iki psikiyatrist. Aynı mesai yaptığı halde günün sonunda yaşlı psikiyatrist daha enerjik ve canlı görünürken genç olan psikiyatrist daha yorgun ve daha kendisini gün sonunda bitmiş tükenmiş bir şekilde hissettiği görülüyormuş. Sonunda genç olan psikiyatr yaşlı meslektaşına bir gün dayanamamış ve sormuş. Demiş ki bunu nasıl başarıyorsun? Nasıl gün sonunda bu kadar insanla muhatap olurken, konuşurken, yorulurken hala enerjik olmayı, zinde olmayı ve neşeli olmayı başarabiliyorsun diye sormuş. Çok kolay diye cevap vermiş yaşlı psikiyatr. Bana anlatılan hiçbir şeyi tam olarak dinlemem. Bu tabii işin esprisi ama özellikle belli meslek gruplarında da tabii yaşanabiliyor ve biz bu dinleyici grubundaysak eğer kendimize bakmış olduğumuz zaman evet, biz görünüşte dinleyici olduğumuzu rahatlıkla analiz edebiliriz inşallah bu videodan sonra. Bir sonraki dinleyici türü hangisi olabilir sizce? Hemen söyleyeyim. Seçici dinleyici.
Yani anlatılanların sadece kendi ilgi alanına uyanları ve bu alana girenleri dinleyen dinleyici. Onun dışındaki anlatılan hiçbir şeyle ilgilenmeyen, hatta ilgilenmediğini de gösteren fakat kendi ilgi alanı ile ilgili herhangi bir şey geçtiği zaman bir anlatım, bir cümle veya bir konuşma, buna dikkat kesilen ve sadece bu kısmını dinleyen dinleyici. Ve böyle olunca da ne oluyor? Aslında makaslama demiş olduğumuz o iletişim kazalarından biri ortaya çıkıyor. Ve biz anladığımızı ve sadece ilgi alanımıza giren kısmı dinleyip de bunu eğer delil olarak kullanırsak veya bunu sadece ön plana çıkarırsak da iletişim kazaları tabii ki kaçınılmaz hale gelebiliyor. Saplanmış dinleyici diyebileceğimiz bir diğer tür dinleyici grubu var. Bu da nedir? Her konuşmada ya mutlaka olumsuz bir şey çıkaran ya da mutlaka eğleneceği, neşeleneceği, keyif alacağı bir sonuca bağlayan dinleyici. Siz ne anlatırsanız anlatın veya karşınızdaki insan ne anlatıyorsa anlatsın. Böyle bir yaklaşım sadece belli bir düşünceye ve belli bir duyguya saplanmış ve onun dışında bir konuşmadan ya da dinlediği bir kişiden de sadece bu sonucu alan ve bu sonucu çıkaran kişiler giriyor bu gruba da. Ve böyle olunca da ne oluyor? Eğer siz her şeyden olumsuz bir düşünce çıkaran ve buna meyilli biriyseniz, bu defa anlatılan şeylerdeki güzelliği kesinlikle göremediğiniz gibi bu size batmaya da başlıyor. Bu sizi rahatsız etmeye de başlıyor. İşte olumlu bir şeyden ben bahsederken burada bana yapılan yorumlar gibi mesela. Örnek olarak bunu verebilirim. Ben bambaşka bir şeyden bahsediyorum. Gelen yorum bambaşka bir şey. Çünkü o düşünceye, o olumsuzluğa saplanmış bir düşünce ve duygu sisteminin insanının yapacağı şey bu ve sonuçta elbette ki aldığı sonuçta negatif olarak kendisine yansıyor. Diğeri de aynı şekilde. Güzel bir şey bahsediyorsunuz veya ciddi bir şeyden bahsediyorsunuz. Espri yapma amacıyla gerçekten işi bulandıran veya konuşmayı sulandıran, gırgır yapan, hani amiyane tabirle işi buraya götürmeye çalışan insanların da almış oldukları sonuçlar ve vermiş oldukları sonuçlar dolayısıyla böyle bir dinleyici kitlesine girmiş oluyorlar. Bir de aktif dinleyici grubu var. Ben özellikle seminerlerde ve eğitimlerde interaktif şekilde bunu uygulamaya çalışıyorum ve geri dönüşümleri gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü sadece orada bir konuşmacı fikirlerini anlatıp da sadece kendi düşüncesini kabul ettirmeye çalışır veya duvara anlatır gibi anlatan dinleyicisiyle Bir konuşmacı olmuyor. Dinleyicisiyle aslında her an anı yaşayan bir dinleyici ve konuşmacı kitlesi oluşuyor ve bu enerji çok güzel bir enerjidir. Ben bunları yaşadığım için çok rahatlıkla söylüyorum. Bu hem oradaki dinleyiciye çok iyi gelir, hem konuşmacıya çok iyi gelir, motive eder ve gün sonunda gerçekten çok olumlu enerjilerin yoğun bir şekilde yaşandığı bir ortamda bulunan insanların oradan ayrıldıktan sonra da bunu hayatlarında uzun bir süre, uzun saatler dilimi veya günler diliminde de devam ettirdiği ile ilgili bize geri dönüşümler ulaştığı için çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Bir de tuzak kuran dinleyici kesimi var. Bu nedir? Siz ne söylerseniz söyleyin, ne anlatırsanız anlatın, sadece onun içerisinden bir şey seçerek bununla ilgili dinleyiciye ya da karşısındaki insana saldırmaya çalışan, onu buradan yaralamaya çalışan ve vurmaya çalışan insan türleri var. Bunlar da bu dinleyici grubuna giriyorlar. Savunmacı dinleyiciler var. Yine ne söylerseniz söyleyin, tek sabit bir düşüncede kalıp bunu tamamen savunmaya geçer ki bu savunma bir oradaki bir fikir alışverişi ya da bir fikir sohbeti, bir fikir ortaya çıkarmaya da eleştirinin önceki videolarımızda hatırlayacaksınız gerçek anlamıyla uygulanan bir davranış şekli değil. Tamamen savunmayla birlikte hakarete geçen o kişinin kişiliğine yönelik saldırılara da meyil ettiren ve bu şekilde davrandıran bir dinleyici modelidir. Bu davranış şeklinde bulunan dinleyicilerde. Yüzeysel dinleyiciler var bir de. Evet, dinleyici böyle artıyor bir de bir de diyerek bunları tabii artırıyoruz. Aklıma geldikçe anlatıyorum. Sadece konuşulan ve anlatılan konunun o yüzeysel kısmında kalan, burada acaba ne anlatılmak istendi, ne söylenmek istendi diyerek tek bir salise bile olsun böyle zihnini yormayan, düşünce sistemini çalıştırmak istemeyen veya bu beyin jimnastiği demiş olduğumuz davranışı sergilemeyen insanlar var. Buzdağı meselesi gibidir bu. Yani görünen kısmı çok küçük bir alanı kaplar. Fakat derinliğinde çok büyük bir genişlik vardır. Bazen böyle sadece söylediğiniz şeyin yüzeysel olarak algılayan ve acaba ne söylenmek istedi diye kesinlikle bir kafa yormayan insanlar da var ve bunların da olumsuz enerjileri var maalesef ki. Niye bunları anlatıyorum? Çünkü bu olumsuz davranışlar bizde olumsuz bir enerji oluşturarak dışarıya yansıyor. Biz özellikle her duyguyu, her durumu önce kendimiz yaşıyoruz. Kendimiz yaşayarak bunu bizden çıkarıyoruz ve insanlara da ulaşmasını sağlıyoruz ve enerji, olumlu düşünmek, olumlu enerjiye sahip olmak, pozitif konuşmak, pozitif olmanın ne olduğunu daha önceki videolarımızda da anlattık, pozitif düşünmenin ne olduğunu. Buna maalesef ki sahip olmayan insanlar Olumsuz anlamda bu defa bulaşıcılığa sebep oluyorlar. Çünkü sadece mutsuzluk bulaşıcı değildir, mutluluk da bulaşıcıdır. Ve bu sizin enerjinizden beslenir ve insanları da bu enerjiyle zaten siz de auranızı alırsınız ve onlara da bunu yansıtırsınız. Onun için önemli bunlar. Biz bazen hiçbir şey yapmadığımızı düşündüğümüz zamanlarda bile evet olumsuz bir enerjiyle gerçekten birçok şeye sebep olabiliyoruz. Kelebek etkisi videosunda bunlarla ilgili zaten bir anlatım yapmıştık. İzleyen veya da tekrar izlemek isteyen dinleyicilerimiz, takipçilerimiz oraya da yeniden bakabilirler. Evet, son olarak bir dinleyici kesiminden bahsetmek istiyorum. Bu dinleyici kesimi hangi dinleyici grubu? Aceleci dinleyici. Yani bir topluluğa da konuşma yapıyor olurken veya iki kişi, birkaç kişi, birden fazla kişiler konuşuyor olurken de konuşmacının sözünün bitmesini beklemeden onun sözünü sık sık keserek kendi düşüncesini ısrarla söylemeye çalışan, devam ettiren ve kendisine söz hakkı gelmeden sadece kendisi konuşmaya çalışan aceleci dinleyici türleri var. Biz eğer sağlıklı bir iletişimden bahsediyorsak, sağlıklı bir hayattan bahsediyorsak, sağlıklı bir beden ve ruh yapısından, zihin dünyasından, düşünce dünyasından bahsediyorsak, özellikle iletişimle ilgili biz bu dinleme kısmının neresindeyiz, nasıl bir dinleyiciyiz, ne kadar doğru dinliyoruzla ilgili inşallah kendimize dönüp soracağımız ve buradan da alacağımız farkındalıklarla yeni bir kişilik inşa edebileceğimiz, kendimizi tanıma yolculuğunda yine kendi yol arkadaşlığımıza bize katkıda bulunacak bu yol azıklarıyla devam edebileceğimiz bir videomuz olsun temennisiyle. Bu videoyu noktalarken sonraki videolarda yine dinleme ile ilgili, gerçek dinlemenin ne olduğu ile ilgili, bunun önündeki engellerle ilgili birçok yine konuyu konuşacağımız videolar bizleri bekliyor olacak. O güne kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Destekleriniz çok önemli. Bu desteklerle yapmış olduğumuz çalışmaların gerçekten amacına ulaşmış olduğunu görüyoruz. Ama arka planda çok güzel mesajlar alıyorum ben. Özellikle herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum bunun için. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.